Arkadaşlar tatlı kurabiyelerimiz. Böyle bir yakın çekim yapıyorum. Bunların arasına çikolata sürerek yapıştırdık. Bunlar da bu şeklimiz. Hepsi muhteşem oldu. Mutlaka bakın, bir yapın. Deneyin. Evet arkadaşlar. Verdiğim ölçülerden hemen hemen iki kilogramdan da belki fazla olabilir. Kurabiyelerimiz çıktı. Şöyle şu şekil yaptık. Şöyle yaptık. Dikkat edin. Fırında fazla kızartmayın. Bunlar da un kurabiyelerimiz. Şöyle birisini bir kalite kontrol yapalım. Şöyle dağılma şekline bakın arkadaşlar. Dağılıyor.